Hepinize selamlar arkadaşlar.
İlk videomuza hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar sahadayız. Yok ya. Gördüğünüz gibi kalede futbolcularımız var. Challenge'larımız olacak, zorluklar olacak zaten. Buradan vururum doksan Ronaldo.
En iyi kadroyu kuran da kazanacak.
İlk etapımızla başlıyoruz o zaman.
Taş kağıt makasla ilk vuranı belirleyeceğiz. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Anan lan var. Şunu bir kere bir kazan.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim.
Ya baba Ronaldo'cu, o zaman bir Ronaldo.
Hadi bakayım. Oy iyi da.
Lan oğlum var ya. Vuramayacaksın oğlum, boşuna uğraşma. En iyi kadro bende.
Yani biz biz Messi'ciyiz. Arkada görüldüğü gibi. Kimseye vermem dahi Messi'yi.
Gimira Vovo geliyor. Gimira Vovo. İlkinde vuramadık. Böyle bir dedim ilk video hadi. Acıya biraz acıyım.
He aynen. He.
Tamam tamam. İnandım inandım.
E, acemiliğimiz ısınmadıydı.
Ama al o zaman.
Oy!
Lan oğlum var ya. Üst direkt challenge değil mi?
Ulan ne oluyor lan?
Bir sağdan çarp bir videoydu.
Ulan <laughs>
Bu arada arkadaşlar <laughs> konuşmayı unuttum lan. Ben gidiyorum.
Bu hayat beni çok yordu. Ulan niye gelmiyor lan?
Ya. Harbiden ne oldu bize ya?
Hadi.
Lan oğlum bizim...
Bunu vuramazsam Fenerbahçe şampiyon. Lan yoksa... Hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Hayır. Hayır küçükken ne yapıyorduk ya?
Lan oğlum ben bir şey unuttum.
Ne lan?
Cristiano Ronaldo duruşu yapmamışım bak.
Hadi be.
Ortaokulda öğrenmiştim Ronaldo.
He.
Bir, iki. Sence kim kazanacak? Şimdiden yoruma yazmayı unutma.
Geldi oğlum bu sefer Messi.
Çok da abartma ya.
Seni alacağım. Geldi.
Ya Messi kim almış sen al.
Uf lan!
Nasıl orta daha zor ha.
Oğlum harbi lan.
Challenge yapsak ortaya vur desek vuramadım.
Lan o iki form arasında sadece bir top girme yeri var.
<laughs> Harbi.
Oraya top girdi.
Yeter lan harbi.
Lewandowski.
Robert Lewandowski kadromun forvetine ekliyorum.
Maalesef Messi indiremedim ama ikinci etapta daha zor olacak ama daha iyi vuracağım. on numara vuracağım. Bekleyin.
O zaman ikinci etaba geçiyoruz.
He.
İlkinde ben vurduğum için şimdi Acı geçiyor.
Lan oğlum beş acaba çok mu? <laughs> Deli oluruz.
Lan. <laughs> Mecbur.
<laughs> Hadi. Hadi. Bir.
Bir.
Ana.
Hadi. Vur. Lan doksan Messi'ye vurman yok mu? Çok beklerdim lan.
O.
İzle o zaman. Hadi.
Hadi.
üç.
Hadi bir.
bir.
Bu ne lan böyle? Oğlum bu ne?
Lan. Hadi.
Hadi lan vur artık oğlum. Çok... Vurdum Messi'ye lan. Vur lan Messi'ye. Lionel Andres Messi. On on avradını. Susadım lan. Hadi üç, iki, bir baş.
Üç tane mi dönsek?
beş.
<laughs> Hadi.
Dur lan.
Hadi.
Kameraya konuşma zamanı.
Ben işi biraz daha zorlaştırarak yarım adım öteye koyuyorum.
Stephen Curry, how I ball. Go shit, go.
Hadi. Hadi.
bir. Senin ben ayağını.
Hadi. Kapat, tekrar başlasın.
Sanki Survivor. Abi bunu iptal eder. <laughs> Kayıt tuşuna bassa. Lewandowski orada var ya, çürüdü ama.
Vay anasını avradını abi.
Arda. Ya biraz üst düzey bir yetenekle harmanlanmış. Neyse abartma yeter.
Abartma.
Arkadaşlar ikinci futbolcumuz Arda Güler geldi. Evet arkadaşlar, Acun'un bacağı koptu. Zaten yok şey.
Ne diyorsun lan? Ha.
Ama şimdi Trivela çekiyoruz.
Hadi.
Quaresma geldi.
Hadi.
Tam ismini bilseydim daha epik bir şey olabilirdi.
Ricardo Quaresma'nın emmisinin oğlu.
Oğlum nasıl oraya gidiyor?
Oğlum lan orada bir şey var.
Orada bir mıknatıs falan mı var?
Orada net bir şey var.
Oğlum Suudi Arabiler bunun içine şey mi koydu?
Biraz daha şöyle şu tarafa doğru koyayım.
Hocam ben burada bir hile sezdim.
Bizde kal ya. Ya Messi dayı. Messi şey yapıyor ya.
Messi gelsin artık. Ben ben daha çok istiyorum şu an Messi'yi senden.
Hadi.
Senin almanı yani. Biz de hoca. Senin almanı yani. Biz de hoca. Ricardo Quaresma. Lan. Ricardo Quaresma. Lan var ya şu ip.
Konuş artık.
Hadi konuşma konuşma konuşamıyorum.
Bu ne la böyle?
Dayı tam baba geldi.
Vuramadım. Vuramadım, ben büyü yaptım. Oğlum bura mahalle mi sanıyorsun lan?
Haydi oğlum. Daha seni bir vurayım yeter.
Bura YouTube ha.
Hadi. Geldi. Geldi.
Osimhen! Adeta yıktı geçti orayı.
Osimhen.
Güzel.
Osimhen de canavar gibi toplu. <laughs> Hadi hadi tamam gel. Tamam dur lan.
<laughs> Başlasın.
<laughs> Oğlum lan bir dön bir dön. Hadi hadi bir dön.
Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. <laughs>
<clears throat> Evet arkadaşlar, Trivela etabımızda kazananı ben oldum. Osimhen benim.
Osimhen geldi. Diğer etaba geçiyoruz.
Olsun.
Artık gözü kapalı yapalım. Yapalım abi.
Gözü kapalı mı? Oğlum lan lan biz normal vuramıyoruz.
Tabii ki de. Yeni etaba geçtik. Prodüksiyon gibi prodüksiyon var ya.
O zaman burnumdan dolayı örtemiyorum.
Her şey var abi. Ya <laughs> geçmiyor ama.
<laughs> Geçmiyor.
Kemer lan kemer. Lan kemer.
İyi mi?
İyi güzel. Tamam.
Lan oğlum şey gibi la.
Ne?
Şu ninja filmleri var ya, şuradan da şöyle geliyor.
Allah Allah.
Bambaşka bir şehir var.
Gel.
Abi ben bir topu hissettim.
Tamam. Gel top burada.
Dur topu bir dokunayım ha. Tamam çok geri şey yapmayacağım.
Tamam.
Geri geri gitmeyeceğim.
Tamam.
Şöyle top ayağımın yanında.
Hadi.
Şu şekil. Hadi. Haydi oğlum. <laughs> Lan, lan ne yaptın?
<laughs> Tamam tamam. Al al hadi çek al. Tamam.
Oğlum ayağım kopacak, ayağım dur. Bir konuş bakayım, gitmiş misin?
Tamam buradayım ben buradayım.
Tamam.
Tamam hadi vur.
Aa, kalkmadı bile top.
Direğe çarptı.
Kalkmadı bile ya.
Oğlum hiçbir şey görünmüyor lan.
Lan görünsün mü bir daha?
Arkadaşlar <laughs>
<laughs>
abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ha.
Aferin lan sana. <clears throat> Hadi.
Sen git hele dayı.
Atıp vuruyorsun. <laughs>
Top nereye gitti?
Hazır mı?
Gel top burada. Burada.
Nerede?
<laughs> Niye hemen iniyor?
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Biraz daha.
<laughs> İyi mi?
Bu kadar korkma. Yap şunu kaldır. Biraz daha bence. Ama
He he o şekilde.
Cristiano Ronaldo.
Hadi.
Ya aynısını yapıyor.
Haydi Messi.
Atarsa abone oluyorsun. Bak zor bir şey.
Haydi oğlum Messi.
Ona rağmen atarsa ne olur at lan, abone olacağız.
Amanım.
Malum çeppeliz olmuyor abi.
Olmuyor olmuyor yani.
Etabı metabı.
He. Şuraya gidiyor top. Daha iki defa direğe vurdum.
Vur eşitlik gelsin, comeback gelsin.
Hadi.
Hadi.
Oo, Szoboszlai sayılır hoca, hoca sayılır.
Szoboszlai geldi.
Szoboszlai bizde. Szoboszlai benimdir dayı.
Szoboszlai kim abi?
Aslında ara değil, ben Szoboszlai istiyordum. Yani en sevdiğim oyunculardan biri zaten benim Szoboszlai.
Bak Arda var karşı takım güzel.
Yanlışlıkla falan vurmadım yani. Benim kendi, tamamen ee, kendi...
İzle babam izle. Bitirdik.
Linç yiyeceğim.
O Messi!
Messi
Su yaptım ne alaka?
Messi kim ve daha ilerine Eren kim ki? Ben
Benim zaten daha iyi önlerime yani daha iyi Eren kim ki?
<laughs> Çok iyiydi.
Bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Bu güzeldi. Kafa zehir ama.
kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam.
Olsun.
ben Ronaldo'yu alayım da görsen şimdi.
Oğlum iki tane Messi var bende.
Peki yani.
Arda Güler Messi.
Sen Ronaldo Ronaldo'yu elinden alayım da al.
Arda Güler gerekli.
I've grown from a man.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Arda Güler gerekli.
Ronaldo'yu elinden alayım da al. Al, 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 al.
Ronaldo'yu nasıl elinden alacak? Arkadaşlar bir devrin daha sonuna geldik.
Al dayı.
Şenol Güneş.
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı.
Gösterme.
<laughs> Ronaldo benimdir dayı.
Hadi.
Maalesef Messi'yi alırsın.
Abi Messi, Messi, bir Messi Ronaldo'yu alıyor. Bir Ronaldo Messi'yi alıyor.
He,
Oğlum Ronaldo'ya nasıl ayıp ettik ya? Rahatta kal, yemeğini yemeye devam et.
He aynen.
O yemeği bitir.
Aynen.
Annen gibi uçak geliyor bak.
Bir de yemek bitince kaldırıp atmayın telefonu, izlemeyin.
Bir, bari çıkıyorsan da bir yorum patlat öyle çık yani.
<laughs> He, aynen. Haaland anca Haaland indirebiliriz.
Harbiden var ya.
<laughs>
Geliyormuş kaçırıyormuş değil mi? Sırf böyle konuştuğun için sana bir sürpriz yapacağım.
Hadi. Oy.
Haaland!
Surprise, motherfucker.
Haaland! Haaland'ın gol sevincini yap.
Haaland'ın. Haaland'ın.
Ne lan? Gel gol sevincini yap.
Gel şuraya, şuraya geç.
Git kameraya yap.
Tebrik ederim kardeşim.
Oğlum bu Haaland, Haaland. Biz Twain'e astık. Oğlum bu forma niye bu kadar küçük?
Daha bir efsane katarız. Agüero da orada. Ama ben yine Vinicius Junior.
Ya baba sen düzgün vurdun da bir de.
Oha!
Ne oldu teknolojiye?
Dördünü birden.
Harbiden ne yaptın lan?
Dördü birden ha.
Hepsini alıp eve gitmen yok mu?
Ya hepsi alıyor gidip video bitti arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Lan yok lan. Arkadaşlar şu an durdurup yoruma kimi vurduğumu yazın. Şok olacaksın.
Hadi.
Çünkü imkansız denemek.
Hadi bir tahmin edin. Geldi. Geldi. bin üç yüzünü aldım.
Oo. bin üç yüz lira götür.
min üç yüz T L də belə deyək.
Ne abi?
min üç yüz T L.
Vinicius Junior. Schneider. Lan ne kadar.
Hadi geldi. Arkadaşlar beni Kerem'e benzetiyorlar.
Buradan vurmam yok mu?
Benziyor mu bilmiyorum da.
Arkadaşlar biraz yaklaştırdık. Yapacak bir şey yok.
Vuramıyoruz.
Yap o zaman.
Ama bu şöyle Schneider'ı indirim sayılır mı?
Hadi o zaman. Tamam sayılsın.
Sayılır hoca.
Neyse o zaman oğlum ben niye?
Ama harbi sana avans verdim ha.
Ne diyorsun lan sen?
Evet, avans verdik sana.
Hadi o zaman.
Arkadaşlar o kadar çok aldım ki. Schneider da bende.
Bu ne am?
Yo hiçbir şey, hiçbir şey aldırmayacağım sana ondan sonra. Al şu, şunu da indirim.
Ne diyorsun?
Oğlum o ne lan, maşayı maşa kırıldı.
Oğlum ne yaptın ha?
<laughs>
<laughs> Yıktı ortalığı. Güzel bir challenge yaptım. Şimdi biraz heveslendi. Yenebileceğini sanıyor.
Hadi.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. İkisini aynı o kadar da değil.
Hadi lan.
Oo, işte bu!
Gitti vallahi. Olsun.
İşte bu!
Konuşamadım.
Arkadaşlar son oyuncu. Atan kazanıyor.
O formayı parçalayacağım.
Atan kazanıyor. Geldi. Acı geldi.
Ananı arvadınız.
Yok ver.
Lan az bir şey kalsa var ya top.
Ver.
Top az bir şey.
Ver çabuk ver. Ve like atmayı unutmayın. Anam ya ne güzel.
Oğlum aynı yere lan.
Atamaz.
Oğlum lan.
Oğlum top Muhammed Salah forma yırtılır da.
Lan <laughs> yırtmak için vuruyor.
Atarsa şampiyon. Geliyor. Oğlum bu ne lan? Evet geliyor.
Muhammed Salah. Muhammed Salah'a vuruyorum.
Atarsa biter. Atarsa biter ki atamayacak.
Hadi geldi.
Hop.
Ananı.
Bir mesajdı. Oha!
<laughs> Allah harbiden. Yani itiyor anasını zaten forma.
Oha! Oğlum formayı ne yaptınız?
Al çık hiç. Hiç konuşmadan al dayı direkt bitti. Al.
Ya he he.
Al. Al.
Sokrates zehirlenerek, Nietzsche halüsinasyonla, Baccio ise ayakta öldü.
Biraz geri gidelim tabii. Çok
Bir, bir daha bir çekelim. Şunu silebilir miyim bunu?
Muhammed Salah'a dalarak kaç formam oldu?
Şöyle bir kadrolarımızı da çekek.
Bir formalar alarak bir sayalım.
Ben de bir şeyler bulmaya çalışıyorum.
Salah bir, Münihçi Junior,
üç, dört, beş tane. Sende de o zaman
Schneider üç, beş, Zobozlaya altı.
bir tane fazla. Bir farkla yenildik arkadaşlar.
Galip, Galip benim.
İlk video diye biraz şey yaptım.
He he he.
Bir dahakinde var ya acımayacağım.
Like, <laughs> aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Aşağıdan. Bir dahaki videodalar görüşmek üzere.
Bir de bir dakika, bir de yemek yerken yemek bittikten sonra kaldır atmayın şu telefonu.
Aynen öyle.
İzlemeye devam edin, saracak. Sonu daha güzel videonun. Tamamdır.
Su.